Merhaba, ben Enes. Bugün başlıkta gördüğünüz 3 projeksiyonun karşılaştırma videosuyla beraberiz. 3 cihazın da detaylı incelemesi kanalımda mevcut. Aslında ürünler benzer fiyatta değiller. Yani birebir de kıyaslamak adil olmaz. Ancak epey sorulduğu için aradaki fiyat farkını değer mi veya uygun olanı alsam işimi görür mü tarzında bu video o açıdan size fikir verebilir. Tüm projeksiyonların satın alma linki ve indirim kodları açıklamalar kısmında mevcut. Projeksiyonların renk, sıcaklık ve parlaklık ayarları olarak hepsi fabrikasyon ayarlarındaydı. Ekstra bir işlem yapmadım. Xiaomi Mijia'nın bazı görüntülerinde titreşimler var. Bu kameranın ayarından kaynaklı, çıplak gözle herhangi bir şekilde bir titreşim yok. Yine bazı noktalarda özellikle renk konusunda ciddi farklılıklar oluşabiliyor. Ancak yan yana getirmediğiniz sürece gayet mutlu mesut bir şekilde bu projeksiyonları kullanabilirsiniz. Yani hepsi fiyatına göre oldukça başarılı ürünler. Yine 3 modelin de incelemelerinde belirttim ancak özetle bir artı ve eksilerini de bu şekilde buraya ekleyeyim. Buradan da faydalanabilirsiniz. Bu arada 3 cihazda gerçek 1080p yani 720p'den upscale edilmiyor. Xiaomi'nin modeli de VP9 modeli de diğer model de gerçek Full HD çözünürlükte. 3 projeksiyonda da Android işletim sistemi bulunuyor. Xiaomi'nin Mijia modelinde ve VP9 modelinde Android 9, T2 Max modelinde Android 6, ancak bu 9 ve T2 Max modellerinde Netflix 480p çözünürlükte destekliyor. Orijinal Netflix sertifikası olmadığı için Xiaomi'nin Mijia modelinde sonradan eklenen güncelleme ile birlikte 1080p olarak Netflix'i izleyebiliyorsunuz. Bunlara da ekstra bir TV Box takarak veya Mi Stick takarak 1080p olarak Netflix'i izleyebilirsiniz. Bu arada bu T2 modelinin farklı versiyonları da bulunuyor. Burada gördüğünüz gibi özellikle bu T2 Max modeli 1080p, diğerleri 1080p değil. Benim açıklamaya koyduğum link de bu T2 Max'ın linki. Yani T2'yi farklı bir yerden alacaksanız eğer bu dediğim yerlere göre dikkat etmenizde fayda var. Yine projeksiyonları teknik özellik olarak karşılaştırdığımız zaman da bu şekilde bir tablo bulunuyor. Mijia modelinin ve Max modelinin parlaklık dereceleri ANSI lümendi. Ben bunları lümene çevirdim ve burada gördüğünüz gibi 1200, 480 ve 6500 olarak parlaklık seviyeleri bulunuyor. Aslına bakarsanız projeksiyon cihazları için teknik özellik tabloları çoğu zaman kağıt üzerinde kalabiliyor. Yani teknik özellikleri de bir yere kadar değerlendirin derim. Çok fazla teknik özellikten ziyade deneyim daha önemli bu noktada. Burada gürültü olarak en gürültülü çalışan cihaz VP9 modeli. Diğer iki model benzer gürültüdeler. Yine Mijia modeli en sessiz çalışan model. Peki sen bu projeksiyonlardan hangisini alırsın diye soracak olursanız da günümüz dolar kuruyla indirim kodlarını da kullanarak VP9 modelini 2350 TL alabiliyorsunuz. Mijia modeli 3600 TL civarında. T2 Max modeli de 1650 TL alabiliyorsunuz. Yani aslına bakarsanız çok ciddi fiyat farkları bulunuyor. Neredeyse iki model arasında iki katından daha fazla Mijia'nın modeli. Burada bu iki modelin garantisi bulunmuyor. Yani yurt dışından aldığınız hiçbir üründe garanti yok. Bunu bilerek alın. Ancak fiyat farkı oldukça fazla. Yani bütçem uygun olsaydı hiç düşünmez direkt Xiaomi'nin Mijia modelini alırdım. Çünkü ekstra bir TV Box almanıza da gerek yok 1080p Netflix bulunduğu için. Ancak bütçe kısıtlıysa eğer burada T2 Max modeli daha doğru bir tercih olabilir. Yine VP9 modelinin bir düşük versiyonu daha bulunuyor VP6 olarak. Diğer özellikleri birebir aynı. Sadece Android işletim sistemi bulunmuyor. Onun fiyatı 2100 TL'ye alınabiliyor. Onun da incelemesi kanalda mevcut. VP6 modelini alıp yanına bir adet Mi TV Stick almak bence daha mantıklı. Çünkü bu cihazda 480p Netflix izleyebiliyorsunuz. O şekilde harici olarak bir TV Box'ınız da olmuş oluyor ve TV Box'ı da farklı yerlerde de kullanabiliyorsunuz. Açıkçası bu cihazlar 1080p, yani 1080p'de bu şekilde taşınabilir bir cihaza ihtiyacınız varsa eğer bu modeli tercih edebilirsiniz. Ancak taşınabilirliği benim için önemli değil diyorsanız da VP6 modeli daha doğru bir tercih olabilir sizin için. Bütçem bu kadar değil, daha uygun fiyatlara model yok mu diye soracak olursanız da yine Blitzwolf'un VP11 modeli olabilir. Bunun da detaylı incelemesini ve karşılaştırmalarını yapmıştım. O da günümüz kuruyla beraber 1060-1070 TL civarına alabiliyor vergiler ve kargolar dahil olarak. Ancak o cihaz 720p bir cihaz. Yani bunlarla yine birebir de karşılaştırmak çok doğru olmaz. Ancak o da fiyatına göre 1070 TL, 1060 TL fiyatına göre gayet güzel bir projeksiyon. Renk doğruluğu açısından da giriş seviyesi projeksiyonlar arasında en iyi bulduğum modelin o olduğunu söyleyebilirim. Hoparlör performansı olarak da Mijia modelinde Dolby Atmos özelliği bulunuyor. Yani ses performansı olarak da yine bu iki modelin önünde yer alıyor. Genel olarak benim söyleyeceklerim bu şekildeydi. Tüm projeksiyonların satın alma linkini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sizi karşılaştırma videolarıyla baş başa bırakıyorum. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımda kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.